Türk futbolunun bu jenerasyonunda altın gibi parlayan yıldızlar var. Gelin son zamanlarda en çok değeri yükselen futbolculara birlikte bakalım. FerdiKadıoğlu ile başlıyoruz. Geçen sezonun başında zaten yüksek bir değeri vardı, 17 milyon euro. Ama istikrarlı performansıyla bu rakamı 30 milyona çıkardı ve Premier Lig'e transfer oldu. İkinci ismimiz BarışAlperYılmaz. Galatasaray'a ilk geldiğinde neredeyse kimse tanımıyordu. Önce rotasyondaydı, sonra ilk 11'in vazgeçilmezi oldu. 5.5 milyon euro olan değeri şu an 20 milyon euro. Yakın zamanda büyük bir transfer yapmasına kesin gözüyle bakılıyor. Sırada ArdaGüler Real Madrid'e 15 milyon euro değerle transfer oldu. Kendini her yönüyle geliştirdi, dünyanın en iyileri arasına adını yazdırmaya başladı. Şu anki değeri 45 milyon euro ve daha fazlasını hak ediyor. Ve son olarak, Türkiye'nin yıldız gibi parlayan çocuğu KenanYıldız. Geçen senenin başlarında ismini yeni yeni duyuruyordu. Ama o 10 milyon eurodan başladı, 45 milyon euroya kadar yükseldi. Bu süreçte en çok değer kazanan futbolcu oldu.